13 sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa 286 ve 291'deki alıştırmalarla devam edeceğiz. Tabi bu arada sıra sizde sorularının çözümlerini de yapıyor olacağız. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Birinci soruda aşağıdaki ifadelerin başında yer alan yay ayracı ifade doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. A şıkkında karenin köşegenleri dik kesişir. Evet arkadaşlar, ifademiz doğru. B, kenar uzunluğu A olan bir karenin köşegen uzunluğu 2A birimdir. Hayır, yanlış. Kök 2A birimdir olacaktı. B. Dikdörtgen karenin tüm özelliklerini taşır. Hayır, taşımaz. Dikdörtgenin köşegenleri dik kesişmezken karenin köşegenleri dik kesiştiği için yanlış diyoruz. Bu sadece örneklerden biriydi. C. Karenin kenar orta noktaları birleştirilirse yine bir kare elde edilir. Onu da şöyle gösterelim. Mesela şurada bir karemiz olsun. Bunun kenar orta noktalarını şu noktaları birleştirirsen, şöyle birleştiriyoruz. Yine bir kare oluşur. Yani tam olarak şekli çizemedik ama şöyle düşünün. Şurası 90 derece. Zaten ikizkenar üçgenler var burada. Açılarımız 45 45. Bu 4 tane üçgende de söz konusu. Dolayısıyla bu köşeler dik olacak. Diyelim buralar AA ise bir kenarımız A kök 2 olacak. Kök 2A olacak. Bu şekilde düşünürseniz zaten bir kare olduğunu görebilirsiniz. İfademiz doğru yani. Şimdi geldik ikinci soruya. İkinci soruda yandaki ABCD karesinde BD köşegen noktalar doğrusalmış. BD EA'ya eşit olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda eğer köşegene eşit bir uzunluğumuz varsa siz de diğer köşegeni çizmeniz gerekecek. Şimdi biz de diğer köşegeni çiziyoruz şuradan. C ile A'yı birleştirdik. Peki BD AE eşit oldu. Bu AC o zaman EA'ya eşit bir uzunluk olmuş oluyor. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu mu? Oluştu. Şimdi peki şu açımız kaç derece? 45 şuradan geliyor. 90 da buradan 135 derece. Peki ne yapacaksınız? 180'den 135'i çıkarıyoruz. 45 derece buluyoruz. Bu 45'i 2'ye bölerseniz 22,5 derece oluyor. Şu ikizkenarın taban açıları. Buçuk derece diyelim. Köşegen 45 derece ile geçtiği için arkadaşlar sonraki aşamaya geçelim. Köşegenler bir köşeyi 45-45 diye iki eşit parçaya bölerdi. Sonra biliyorsunuz iki iç açının toplamı yani 22,5 ile 45'in toplamı alfayı verir. Alfa eşittir 22,5 artı 45. Buradan da 67,5 derece oluyor gördüğünüz gibi.
Evet, üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda yandaki ABCD karesinde ADE eşkenar üçgendir. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi eşkenar üçgen ise dört kenarda birbirine eşit. Bu eşkenar üçgenin bir kenarı ile karenin bir kenarı aynı olduğu için dolayısıyla bu tarafta da bir ikizkenar üçgen yakalıyoruz. Bakın şöyle gösterelim. İkizkenar üçgeni de gördünüz. Sonra eşkenar üçgenin her açısını 60 derece yazabiliriz. Bunları yazdık. Karenin köşesi 90 derece olduğu için bu ikizkenar üçgenin tepe açısı 30 derece. Şimdi 180'den de 30'u çıkar. 150. 2'ye böl. 75 derece. Taban açılarımız 75 derece. Peki alfa kaç olur? Alfa artık çıktı. Köşe 90 derece olduğu için alfa da 15 derece oluyor diyoruz. Ve ilerliyoruz. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda yandaki ABCD karesinde BD köşegen, DEB noktaları doğrusal, BE 12 cm, DE 4 cm olduğuna göre x kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi köşegeni çizelim bu tür sorularda. Köşegenler çünkü birbirini dik keser ve ortalar. Şuraya 90 derece diyelim. Ve köşegenimiz 4, 12 daha 16, 16 2'ye böldük 8. Şimdi 8 bu tarafa, 8 de üst tarafa olacak. Dolayısıyla 4 dedik. Bu tarafa. Şu 12 gitti. Köşegenimiz 16 idi. Birbirini ortalar 8, 8 diye şuraya yazdık. Sonra şuradaki dik üçgende Pisagor bağıntısından x'i buluruz. X kare 4'ün karesi artı 8'in karesi. Yani 16 artı 64'ten 80 oldu. 80 de 16 kere 5 olduğu için x eşittir 4 kök 5 santimetre diyoruz. Ve 5. sorudayız. Bakalım sorumuza. Yandaki ABCD karesinde EA diktir EC, EA 6 santimetre, EC 6 kök 7 santimetre olduğuna göre çevre ABCD kaç santimetredir? Yine köşegeni çizelim. Şurada bir dik üçgen oluşturalım. EC 6 kök 7 santimetreydi. Hemen bir Pisagor yapıyoruz köşegen uzunluğunu bulmak için şu üçgende. Yapalım. X kare eşittir 6'nın karesi artı 6 kök 7'nin karesi diyelim. Peki şöyle yapalım. Kareleri almayalım. Bakın şöyle yapalım. 6'nın karesi artı 6'nın karesi çarpı 7 olacak mı? Yani x kare 6'nın karesinden 7 tane bu tarafta, bir tane de bu, 8 tane 6'nın karesi.
Her iki tarafın karekökünü alırsanız x ifademiz kök 8 çarpı 6 oldu. Kök 8'i de 2 kök 2 olarak yazalım. Bunu da 6 ile çarpınca x değerimiz 12 kök 2 oluyor. Köşegen uzunluğumuz 12 kök 2. Köşegen uzunluğu zaten bir kenarın kök 2 katı olduğu için karenin bir kenarı da 12 santimetre oluyor. O zaman çevre ABCD 4 çarpı 12'den 48 santimetre diyoruz. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Sayfa 289'daki sıra sizde sorusunun çözümüne bakıyoruz. Şimdi burada çok güzel bir sorumuz var. Görmesi de çok da kolay olmayan bir soru. Şimdi burada bir karemiz var. Bu karede BF 4 cm, EF 2 cm, FE'de 45 derece olduğuna göre alan ABCD kaçtır? Yani bu karenin alanını soruyor bize. Şimdi şöyle yapalım. Köşegeni çizelim. Çizdik köşegenimizi. Tabii biraz güzel çizmemiz lazım. Bir saniye şunu ayarlayayım. Evet, tam köşeye denk gelsin. Sonra şekli büyütelim. Biliyorsunuz köşegenler 45 derece ile açıyı bölerdi. Bu açımıza 45 derece dedik. Sonra buradaki şu açımıza A açısı diyelim. Şu komple hepsine. Peki sonra arkadaşlar 45 ile A'nın toplamı ya da bu tarafa diyeyim, orayı karıştı. Şu tarafa A diyelim. Burası da 45 artı A. Ve burası da 45 artı A, yani komple şurası 45 artı A. Şimdi açılara dikkat edin. 45, 45 artı A, 45, 45 artı A'lık bir açılarımız var. Yani iki tane açı, iki farklı üçgende eğer aynıysa bu üçgenler benzer üçgen diyoruz. Dolayısıyla bakın şu açının hepsi 45 artı A. Şurası da 45 artı A. Şimdi bir kenarımıza biz x diyelim. Köşegenimiz biliyorsunuz x kök 2 olacak. Şimdi hangi üçgenler benzer? İsterseniz şöyle çizelim, daha mantıklı olacak. Belki göremezsiniz. Biri bu. Yani şurası 45 artı A. Burası 45. 45'in karşısı x kök 2. 45 artı a'nın karşısı da 6 oluyor. Bu hangi üçgen? D, E, B üçgeni. Bir de şurada bir E, F, D, F, B üçgeni var. Burası da arkadaşlar 45 derece gördüğünüz gibi. Açımız 45 artı A oluyor. Kenar uzunlukları x kök 2 ve 4 olarak yazdık. Şimdi bu üçgenler arasında benzerliği kurabiliriz. Çünkü açıları aynı olduğu için bu üçgenler benzer üçgenler. Dolayısıyla bakıyoruz 45'in karşısına x kök 2. Diğer taraftan 45'in karşısına bakıyorsunuz 4. Sonra 45 artı a'nın karesi 6. Bu taraftan bakıyoruz 45 artı a'nın karesi x kök 2. İçler dışlar yaptık. 2x eşittir 24. X eşittir 12. X 12 bulunca zaten alan ABCD. Bir kenarın karesini alıyoruz. Cevap 144 santimetre kare oluyor gördüğünüz gibi. Evet, soru güzel bir soruydu. Görmesi öyle kolay olmayan bir soruydu diyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka not alın. İyice öğrenin bu benzerlik nasıl kurulur, nasıl görülür. Çok öğretici bir soruydu çünkü. Şimdi geldik arkadaşlar sayfa 291'deyiz. Burada karenin alanı ile ilgili sorularımız olacak büyük ihtimalle. Bakalım. Şekildeki ABCD'nin içerisinde BDEF karesi çizilmiştir. Şimdi üçgenin içine bir tane kare çizilmiş. DEF noktaları sırasıyla BC, AC ve AB üzerindedir. AE 4 cm, EC 6 cm olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz karenin kenarları, karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Dolayısıyla paralel olduğu için Thales teoreminden şimdi sağdaki kenarlarımızın oranı yani 4'e 6 ise karşıdaki kenarların oranı da 4 kat ve 6 kat olmak zorunda. Dolayısıyla biz bir karenin bir kenarının 6 kat olduğunu bu şekilde tespit ediyoruz. Bunu bulduk. Sonra benzerlik kuralını kullanıyorsunuz. Şimdi köşemiz 90 derece, köşemiz 90 derece. Bu açımıza A dedik, bu açımıza B dedik değil mi? Şimdi A, B ve 90 var. Büyük üçgene bakıyoruz. A, bakın burası A, 90. O zaman bu köşe B olmak zorunda. Hangi üçgenler arasında benzerlik kuruyoruz burada? A, F, E üçgeni benzerdir A, B, C üçgeni diyoruz. Şimdi AFE üçgeninde hipotenüse bakıyoruz 4. ABC üçgeninde hipotenüse bakıyoruz 10. Sonra B açısının karşısına bakıyoruz 4K.
Diğer taraftan B açısının karşısına bakıyoruz. 10K. Evet, oran var, yani benzerlik var. Şimdi buradan elimize bir şey geçmiyor. Ne yapalım? Başka bir şey yapacağız o zaman. Şöyle yapalım. Şu üçgende Pisagor bağıntısı yapalım. Hemen kuruyorum Pisagor bağıntısını. 4K'nın karesi 16K kare. 6K'nın karesi 36K kare. Eşittir 4'ün karesi 16. Buradan 52K kare eşittir 16. Yani K kare eşittir 16 bölü 52. Her iki tarafı 4 ile sadeleştirelim. 4 bölü 13 oldu. O zaman K eşittir karekökünü alırsanız 2 bölü kök 13. Karenin bir kenarı 6K'ydı. O zaman karenin bir kenarı 6K, yani 6 çarpı 2 bölü kök 13. Bu da 12 bölü kök 13. Alanına geçtik. Alanı da zaten bir kenarın karesi 12 bölü kök 13'ün karesini alıyoruz. Bu da 144 bölü 13 oluyor arkadaşlar bu karemizin alanı. Ve ikinci sorudayız. İkinci soruda yanındaki ABCD kare, ADE eşkenar üçgen, alan ABE 9 santimetre kare olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Şimdi eşkenar üçgenin her açısına biliyorsunuz 60 derece yazıyoruz önce bir. Burada üç kenar da birbirine eşit. Şimdi karenin bir kenarıyla eşkenar üçgenin bir kenarı birbirine arkadaşlar eşit oluyor. Aynı kenar olduğu için. Hemen şu açıya da 30 derece diyelim. Bu üçgenin alanını vermiş. Yüksekliğini çiziyorum. 90 derece ile. Şimdi bir kenarına 2x diyelim. O zaman 30'un karşısı x olur. Şuradan bir kenarımız 2x. Şimdi bu üçgenin alanı 9 santimetre kareydi. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Yükseklik çarpı taban bölü 2. X çarpı 2x bölü 2 eşittir 9. İkileri şutladık. Buradan x kare eşittir 9. X eşittir 3 oluyor. O zaman alan ABCD'yi soruyordu. Bir kenarımız 2x olduğu için 2 kere 3 6. Alanımız da 6'nın karesinden 36 santimetre kare diyoruz. Ve üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda yandaki şekilde ABCD ve DBFEF kare. İki tane karemiz var. Doğrusallıklar varmış. DG eşittir GC 4 santimetreymiş. Olduğuna göre alan DBEF kaç santimetre karedir diyor. Yani içerideki küçük karenin alanını bize soruyor.
Şimdi şekli büyütelim, üzerinde çalışalım. Nasıl yapacağız arkadaşlar, anlatıyorum. Şimdi bu büyük karemizin bir kenarı o zaman 8 oldu. Kenarlara, açılara isim veriyorum. A açısı, B açısı. A artı B 90 derece biliyorsunuz. Çünkü D köşesi 90. Peki her köşemiz 90 derece olduğu için bu tarafa A diyoruz. O zaman bu köşede 90. Dolayısıyla buraya da B dedik. Hangi üçgenler benzer oldu görüyorsunuz. Açılarımız A, B 90 ve A, B 90 olduğu için bu küçük üçgenle, şu küçük üçgenle şuradaki büyük dik üçgen benzer oldu. Neden? Çünkü açılar aynı. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bu karemizin bir kenarına x dedim. X dedim. Büyük kenarın bir kenarı 8 birim olduğu için bu taraf o zaman 8 eksi x. Şimdi benzerliği kuralım. Hangi üçgenler benzer gösterdik zaten. Şimdi bakıyoruz. A'nın karşısı burada. A'nın karşısına bakalım. 8. Diğer üçgende A'nın karşısına bakalım x. Sonra B'nin karşısına bakıyoruz 4. Bu tarafta B'nin karşısına bakıyoruz 8 eksi x. Sadeleştirelim. Şurası 2 oldu, burası 1 oldu. İçler dışlar çarpımı yapınca x eşittir 16 eksi 2x. Buradan bu tarafa atınca 3x eşittir 16, x eşittir 16 bölü 3 oluyor. Alana gelelim. Alanımız ise bir kenarın karesi, yani 16 bölü 3'ün karesini alıyoruz. Bu da 256 bölü 9 santimetre kare oluyor. Ve geldik son soruya. Şimdi burada arkadaşlar sorumuza şöyle bir bakalım. Şuraları bir temizleyeyim bu arada. Bu sorumuzda AEB açımız 30 derece, AE 12 kök 2, 14 kök 2 santimetre kare olduğuna göre, santimetre olduğuna göre alan ABCD'yi soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Köşegeni çizelim. Köşegeni çizdik. Köşegenler birbirini dik keserdi biliyorsunuz. Şöyle 90 derece yine. 90 derece ile çizdik şurayı. Dik açıyla. Dolayısıyla burada bir 30-60-90 üçgeni oluşturduk. Şurası 60 derece. Şimdi 90'ın karşısı 14 kök 2 ise 30'un karşısı bunun yarısı, yani 7 kök 2. Köşegenler birbirini ortaladığı için bu tarafa da 7 kök 2 yazdım. Sonra köşegenimiz 14 kök 2 oldu. O zaman bir kenarımız 14 olmalı. Alanı soruyordu. Alanımız da bir kenarın karesi, yani 14'ün karesinden cevap 196 santimetre kare oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.